Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aldı.
Ne diyorsun Gustavo'ya? Orada da bir tane Gustavo var artık.
Gustavo Assunçao son gün babasından tanıyoruz. Az çok oyuncunun kendisini izlemedik yani. Babası Atletico Madrid'de Arda'nın takım arkadaşıydı.
Şeye de benziyor. Bu ne kadar benziyor ya Gedson Fernandes'e.
Değil mi? Böyle stil olarak saç falan böyle benziyor. Pozisyon olarak da biraz daha farklı oynuyor. Daha çok böyle kesici rolünde daha fazla. Net bir altı numara. Net bir altı numara. Ama izlediğim videolarında da böyle sağa sola uzun toplar atan bir oyuncu olduğunu görüyorum.
Oyun kurucu altı numara değil mi ya?
Net böyle atabilen.
Bir de o yaşta kaptan olmuş takımda.
Evet, kaptan aynı zamanda.
Enteresan.
Önemli. 200 bin avro gibi bir kiralama bedeli var oyuncunun. Satın alma için uğraşmışlar ama çok yüksek bir bonservis istemişler oyuncu için. Ama Galatasaray'ın bu sezonki transfer politikası Fatih Terim uzun yıllardan beri bahsettiği, yapmak istediği ancak UEFA ile yapılan finansal fair play anlaşması çerçevesinde al-sat dengesinden dolayı bir türlü hayata geçiremediği transfer politikasıydı. Artık yüksek maaş olarak alan futbolcular 3 milyon avro üzeri alan bir oyuncu kaldı elde. 2 milyon avro üzeri alan 3 oyuncu kaldı. 1 milyon avro üzeri alan da 3 veya 4 oyuncu var. Yani diğer oyuncuların hepsi yaklaşık bir 15-16 oyuncunun aldığı maaş 1 milyon avronun altında.
Veli, Gustavo şimdi ben bugün bayağı videolarını da izledim ne yapmış, ne etmiş diye. Bir kere Gedson'un muadili değil zaten. Hem stil anlamında hem yer anlamında.
Değil.
O yüzden o biraz tabii soru işareti. Yani Gedson'u bu kadar, evet, Gedson'u bu kadar isterken niye bu oyuncu geldi?
Taylan pozisyonunda yani net.
Bu tabii sorulabilir bir soru, yapılabilir bir eleştiri. Birkaç forumda da okudum eleştirileri. Hani geldiği takım Famalicão.
Amerika, evet.
Neden oradan işte iyi oyuncu olsa Porto alırdı, Benfica alırdı gibi yorumlar da okudum. Öyle bir şey değil bu. Yani
Ya bir de Porto, Benfica bütün Portekiz'deki 50-60 tane oyuncu toplayacak durumda değil yani.
evet, toplayacak durumda değil. Bir ikincisi artık o kulüpler oyuncu alıp 50'ye 60'a 100'e falan satıyor. Yani her yetenekli, zaten Portekiz'in en yetenekli oyuncularını sen alamazsın zaten. Çünkü onları değil.
Bir de Porto ile Sporting'in seviyesi senin aynı değil.
Senin aynı değil. Yani zaten <laughs> adamlar her sene Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapıyor.
Onu söylüyorum yani, evet.
Evet evet. Yani o seviyede değiliz. Bir kere şu küçümseme huyumuzdan vazgeçelim. Az önce Salzburg muhabbetinde de şimdi işte Salzburg'a bakıyorsun. Hani Salzburg'u mesela hani Avusturya'nın Salzburg'u diyorsun ama şimdi demin transferlerine baktım. Kimleri satmış? Haaland'ı almış, satmış, bulmuş, satmış. Mane'yi bulmuş, satmış. Çok acayip transferler yapmış bir takımdan bahsediyoruz. Yani bunların hepsi bizden daha gelişmiş. Bir kere bunu kabul edelim. Yani Salzburg da bizden sistem olarak iyi bir kulüp. Bizim kulüplerimizden. Porto'da, Benfica'da. O yüzden bu çocuğun, hani bu oyuncunun işte Porto tarafından, Benfica tarafından keşfedilmemiş falan olması öyle bir şey değil bu yani. Zaten Portekiz'in çok süper yeteneklerini İspanyollar önce alıyor zaten. Ya da Porto alıyor.
Artı Famalicão'da son dönemde Portekiz'deki birinci lige, üst lige yükseldikten sonra biliyorsun bu arada Jorge Mendes'in takımı Famalicão.
Evet. Evet.
Buradan da Benfica'ya, Sporting'e, Porto'ya, Wolverhampton'a oyuncu veren bir takım bu yüksek bonservisi.
Bu şimdi çok ciddi anlamda potansiyeli olan bir oyuncu. Yükselme ihtimali olan bir oyuncu, aynı diğer oyuncular gibi. Galatasaray'ın transfer ettiği diğer oyuncular gibi. En önemli özelliği bence savunmadan topu alıp çok iyi şekilde dağıtabilmesi. Yani Tayland'ı belki de en büyük sorun oydu. Onu çok iyi yapamıyordu. Yani enerjisi falan çok iyiydi ama o dağıtma işini yapamıyordu. Ben izledim birkaç, hem videosunu hem de maçlardan da parçalarını izledim bugün. Baskıdan çıkabiliyor. Teknik kapasitesi iyi bir oyuncu. Böyle yine benzetme yanlış anlaşılmasın. Pirlo diyeceğim. Pirlo gibi bir oyuncu değil ama tarz olarak tam altta değil aslında. Yani 6-8 çok iyi top atıyor bir kere. Çok teknik ve çok sıkıştığı zaman adam da eksiltiyor. Normal şartlarda şimdi hep derler ya, yetenek videolarında en iyi hareketleri gösterirler, çok inanmayın diye. Şimdi tamam doğrudur ama adam 3 kişiyi aşata aşata geçiyorsa da bu tesadüfen yapmıyor bunları. Önemli yetenekleri olduğunu düşünüyorum. Şey de çok iyi. Çevre kontrolü çok iyi.
Çok önemli.
Mutlaka bakıyor ne olduğunu, ne bittiğine.
Galatasaray'ın biliyorsun en son Kasımpaşa maçında yediği gol çevre kontrolü olmadığı için yedi.
Çok önemli. Aynen, ama kimse de hani Galatasaray'da böyle bir
6 numara alsan onu mu alırsın?
almam, 6 numara gibi değil bu oyuncu.
6 oynayacak ama yani Tayland'la değişecekler
6 numara diyor.
6 oynayacak da Galatasaray'ın ihtiyacı olan, biz diyorduk ki hani adam yiyen güçlü
yani.
Size'lı.
6 numara.
Size'lı.
Zaten oyuncu 1.78. Oyuncu öyle bir oyuncu değil. Yani Joseph gibi de değil. Böyle ama çok iyi top atan, çok iyi çevre kontrolü yapan, arkadan iyi bir oyun kurucu bile olabilen, çok yeteneği olan bir oyuncu. Zaman zaman bence en büyük eksisi timing hatası zaman zaman yapabiliyor. 10 tane sarı kart görmüş. Sert girebiliyor bazen. O timingi ayarlayamadı.
Scout transferi. Scout transferi.
Scout transferi ben açıkçası Galatasaray'ın bu sezonki transfer politikasına uygun bir isim olduğunu ve potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Yani Galatasaray'a mutlaka işe yarayacaktır. İyi bir transfer diye görüyorum ben. Ama Barış Uluse'nin bahsettiği size'lı, büyük, orayı kapatan, sert.
Bu size olayı şart mı?
Şart.
Neden?
Şart. Ya
O
Neden?
Galatasaray.
bir yıldırma artık o günümüz futbolunda.
Hayır, hayır. Tabii.
Yani
Bence günümüz futbolunda bayağı değişti bu ya. Yani en başta İtalya, sonra Chelsea, Kante, Kovacic.
Galatasaray.
Kante mi?
Evet.
<laughs> Abi Kante çok özel bir örnek yani.
Tamam ya, ben oyun tarzı olarak söylüyorum.
O niye? O Kante'yi şeyden küçümsüyor. O şeyden.
Küçümsemiyorum. Ben asla küçümsemedim.
Öbür Jorginho'ya bunlar şey ödülünü ve Jorginho'ya verdiler ya, duvarın orada oturup verdiler şeyi ya, ödülü <laughs> verdiler ya.
Ben tam tersi övüyorum ama sen yanlış anlıyorsun büyük ihtimalle. Jorginho, Kante, Kovacic. Üçü mesela bahsettiğin size'lar yok. İtalya milli takımında bahsettiğin size'lar yok.
Ama öyle oyuncu öyle oynamıyor Galatasaray. Öyle almadı önüne. Bu oyuncular
Öyle oynamıyor derken nereden biliyorsun ne oynamak istediğini Fatih Hoca'nın? Taylan şu anda size'lı bir oyuncu mu?
ben size.
Taylan oynuyor 6 numarada.
Dur, sordun cevap sen veriyorsun.
Öyle oynamıyor diyorsun ya mesela.
Soruyu sordun da Soruyu sordun ya, nereden biliyorsun?
Şart mı mesela? Gedson Fernandes'i alsaydı ne yapacaktı?
Şimdi yok, nereden biliyorsun'a gelelim. Nereden biliyorsun cevabını vereyim de.
Gedson Fernandes'i alsa ne yapacaktı Galatasaray?
Dur. Ya gene 6 numaraya ihtiyacı vardı Galatasaray'ın. Hala var.
Ben ona katılıyorum. Orada bir tane sert ve güçlü
Ben anlatayım sana da.
Anlat, tamam dinliyorum.
savunmacı lazım Melih.
Tamam söyle.
Söyleyeyim sana. Şimdi alırsın 8 numaralar. 3 tane 8 numara alırsın. Öyle oynayabilirsin İtalya'daki gibi. Ya Mancini hocan gibi oynayabilirsin. Ama şimdi böyle sen Morutan, Şikildao.
Morutan kanat bu arada. 8 falan değil. Kanatta oynuyor. Sağ kanatta.
Dur, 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 dur. Az bir şey. Az bana müsaade.
Tamam. Berkan var. Berkan'ı unutuyorsun merkezde. Buyur dinliyorum.
30 saniye izin ver.
Tamam buyur.
Sadece 30 saniye.
Tamam peki.
Şimdi bu oyuncuları aldığına göre Galatasaray takımı şimdi 4-3-3 gibi değil de zaman zaman bekleri, zaten hocanın hep oyun stilinde bekleri öne çıkararak.
Tamam. Tamam.
Yani orada bir tane size'lı 6 numaraya o yüzden ihtiyacı var. Bu oyuncularla bak sen gidersin 3 tane Gedson bulursun. Yani o anlamda değil, stil anlamında bulursun. Oynarsın, bir şey demiyorum.
3 tane Gedson orta saha oynar mısın mesela sen?
Oynarım.
Ben de şöyle diyorum mesela.
Müthiş oynarım de.
Şimdi Galatasaray mesela örnek veriyorum. Şu an mevcut transferleri olabilecek ideal 11'ini söylüyorum merkezde. Assunçao, önde Berkan, Cicaldau orta sahayı söylüyorum.
Ben olsam altı alırdım bir tane.
Zayıf mesela bu orta saha.
Zayıf.
Size'da.
Hangi anlamda?
Yani dediğim gibi ben olsam bu Şikildao gibi bak öyle oyuncularım varsa bence Morutan konusunda da yanılıyorsun.
Hayır, sen olsan anladım onu. Tamam, kabul ediyorum. Hı-hı.
Tipik bir kenar oyuncusu değil o oyuncu. Yani kenar oynayan 10 numara.
Ben tipik kenar oyuncusu demedim.
Bak tam kenar oynayan 10 numara.
Şu an ne oynuyor?
Ben diyorum ki bu takım belli ki 4-4-2'ye evrilecek.
Tam merkezden bahsediyoruz, o yüzden söylüyorum ben.
4-4-2'ye evrilecek bu takım.
Tamam.
Burada bir size'lı 6 numara, yani 4-1-3-2 gibi oynayacak. Burada bir tane 6 numara, bir tane 6 numara olabilir.
Kanatları önde çıkarttığı için diyorsun, merkezdeki orta sahanın güçlü olması lazım diyorsun.
Çünkü şöyle bak, kenardaki oyuncu mesela fizikli Larin tarzı olsa o zaman belki dediği olabilir.
Olsa daha iyi olur.
Şimdi Barış Ozan doğru söylüyor. Yani Morutan da böyle çok fizikli falan oyuncu olmadığı için oraya bir tane kapatabilecek iyi bir size derken şey demiyoruz yani illa çok kalın olsun, çok dev gibi olsun demiyoruz ama orada yıldırabilen bir oyuncu şart. Gustavo gibi, işte Josef gibi, yani o tarz bir oyuncu bence şarttı ama bu oyuncu ama bu Assunçao çok iyi oyuncu bence.
O basmayla ilgili oyuncunun dinamizmi ve presiyle ilgili olan bir durum sonuçta yani.
Yani çok potansiyel olan bir oyuncu, iyi işler yapabilir diye düşünüyorum ben.